Tamam.
Hı hı. Ben mikrofonları almıyorum şimdi.
Hı?
Tamam.
Döl buğdayımız Artvin'e ait çok eski bir buğday.
İHA görünmüyor Fatih.
Ta 1945'lere dayanan belgeleri bulduk. Bunun para niyetine köyün imamlarına, çobanlarına, öğretmenlerine verildiğine dair belgelerimiz var. Dedik bunu biz Artvin'e bir değer olarak kazandıralım. Coğrafi işarete başvurduk. Artvin Belediye Başkanımız Demirhan Elçin bütün çalışmaları üstlendi, yardımcı oluyor bize. Sağ olsunlar. Coğrafi işarette bir 18 ay gibi bir sürede alınıyormuş. Onu da aldıktan sonra resmileşmiş olacak. Bu buğday Artvin'e ait bir değer olarak resmiyete geçecek. Sonrasında inşallah bundan elde ettiğimiz unlarla, yine geleneksel metotlarla eski taş fırınlarında yapılan ekmekleri Türkiye'nin her yerine dağıtmak da nasip olur inşallah. Artık belediye belki destekler. Halk ekmek mi yapar? Bilmiyorum.
Yani hedefleriniz arasında bu buğdayı üretip
Hedeflerimizin arasında evet, üretip, çoğaltıp daha çok insanla paylaşmak var.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Bilaydım ekmeğe.